Çöktürün lan şunları. Çök lan. Çök. Gel de çöktürsen lan. Gel. Sen de durma lan alçak. Emir ver köpeklerine de sıksınlar. Burada emirleri ben veririm yüzbaşı. Çök diyorsam çökeceğiz. Yazık lan. Yıllarca kardeşini aramız. Tam bulmuşken başına gelenlere bak. Yeninde de geberecek yüzbaşı. Korkmuyorum senden albay. Çocuğum benim. Sakın korkma tamam mı? Ölsen bile bu itleri sevindirmeyeceksin tamam mı Yusuf? Tamam dayı. Merak etme sen. Baksın, Büyümüş de bana dikleniyor evet. Senden korkmuyorum. Öldürsen de korkmuyorum. Ulan şerefsiz. Çocukla ne uğraşıyorsun lan? He? Ben buradayım ya lan. Hadi gelsen lan. Tek tek halledelim şu işi. Ben kahramanlığa değil, sonuca bakarım Yüzbaşı. Senin bu dili uzun yiyenin, senden önce ölecek. Ve sen bunun acısını yaşayacaksın. Lan Şerefsiz, o, şey, şey. o çocuk! Çocuk lan o çocuk! Çocuk! Ben çocuk görmüyorum burada. Bir hain görüyorum. Korkmuyorum senden, korkmuyorum! Dayı, annemi bulursan... Ona hiç korkmadığımı anlat dayı. Aferin sana aslanım. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Sus ulan sus. Sus. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Sus dedim lan sana. Sus diyorum lan. Keserim sesini. Koçum. Aslanım benim. Aslan yeğenim. Sakın korkma tamam mı? Bu şerefsizden sakın korkma. Hepsini sonuna kadar oku. Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Yeter lan yeter. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. İyi lan o zaman. Öl o zaman. Koçum! Ulan seni gebertirim! Lan bırakın lan. lan! Ulan bırakın! Şerefsizler bırakın! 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 Gebertirim ulan seni! Şerefsiz! Seni öldüreceğim lan! Seni geberteceğim lan şerefsiz! Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zinciri vuracakmış şaşarım. Kükremiş gibiyim. Ben dibi çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Sus ulan göbe, seni. Sus.